Göz tembelliği çocukluk çağında görme azlığıyla karşımıza gelebilen önemli bir durum. Erken tanı ve tedaviyle tamamen düzeltilebilir. Göz tembelliğinin sebepleri arasında başta şaşılık ve kırma kusurları geliyor. Şaşılıkta kayan gözde tembellik gelişiyor. Kırma kusurlarında ise iki gözün arasındaki fark nedeniyle yüksek kırma kusuru olan gözde tembellik gelişiyor. Veyahut da iki gözde birden yüksek kırma kusuru olabilir ve bu da yine göz tembelliğiyle sonuçlanabilir. Bir başka sebebi de doğumda meydana gelen ve beynin görsel uyaranları almasını engelleyen gözdeki katarakt veya görme eksenini kapatan göz kapağı düşüklüğü gibi durumlar. Bunlar da göz tembelliğine neden olabilir. Göz tembelliğinin ortaya çıkması için e, görmenin normal gelişim sürecini bozan bir şey olması lazım. Örneğin şaşılık gibi veyahut da e, kırma kusurunun iki göz arasında farklı olması gibi. Dolayısıyla düşük kırma kusurlarında veya iki göz arasında kırma kusuru arasında fark yoksa göz tembelliği gelişmez. Eğer ki göz tembelliği örneğin şaşılıktan dolayıysa e, anne baba bunu fark edip göz doktoruna getirir veya göz kapağı düşüklüğü varsa e, yine e, göz doktoruna getirilir. Ancak bunların dışında e, daha e, tanısı zor olan ve gecikilebilen durum kırma kusurları. Özellikle e, bir gözün kırma kusuru diğerine göre e, fazla olduğu durumda e, iyi olan göz net gördüğü için ve gözde herhangi bir dışarıdan görünen bir anormallik olmadığı için bu fark aileler tarafından fark edilmeyebiliyor ve tanıda geç kalınabiliyor. Burada rutin çocukluk çağı göz muayenelerinin önemi ortaya çıkmakta. Herhangi bir şikayeti olmasa bile her çocuğun belli aralıklarla göz muayenesine getirilmesi gerekiyor. Bu aralıklarda şu şekilde doğumdan sonraki ilk üç ayda, altıncı ay ve bir yaş arasında, üç yaşında ve altı yaşında hiçbir şikayeti olmasa bile tüm çocukların göz muayenesinden geçirilmesi, göz tembelliğinin erken tanısı ve zamanında tedavi edilip düzeltilmesi açısından büyük önem taşıyor. Göz tembelliğinin tedavisi büyük önem taşıyor. Ancak tedavi erken tanıyla mümkün. Tedavi sekiz on yaşına kadar mümkün. Bu yaşlardan sonra tedavimiz etkili olmuyor. Onun için tedavi ne kadar erken başlarsak o kadar hızlı ve iyi bir cevap buluyoruz. Tanıda geç kalırsak, tedavimizi geç başlarsak sonuç almamız da o kadar zor oluyor. Tedavide eğer şaşılık veya bir kırma kusuru söz konusuysa ilk basamak olarak öncelikle kırma kusurunu gözlük vererek düzeltmemiz gerekir. Bununla birlikte çocuğa kapama dediğimiz tedaviyi uyguluyoruz. Burada sağlam gözün kapatılmasını uyguluyoruz. Sağlam gözü kapattığımız zaman az gören gözü çalıştırmaya zorluyoruz. Bunu gün içerisinde belli sürelerle yaparak o gözün de çalışarak sağlam gözle aynı seviyede görmeye ulaştırmaya çalışıyoruz.
Göz tembelliğinin eğer tanısı gecikirse ve veyahut da tedavi edilmezse kalıcı olarak görme azlığı olur. Ve bu da on iki yaşından sonra herhangi bir tedaviyle düzeltilmesi mümkün olmayan kalıcı bir görme azlığı şeklinde olur. Gözlükle de düzeltilemez veya herhangi bir ameliyatla da düzeltilemeyen kalıcı bir görme kaybı meydana gelir. Görme kaybı sabit bir şekilde kalır. Ne artar ne azalır. Herhangi bir yöntemle bunu arttıramayız ama azalması da söz konusu değil. Hangi seviyedeyse o seviyede kalır. Erken tanı büyük önem taşımaktadır. Zira eğer tanıda geç kalındığında, tedavi uygulanmadığında yüzde doksanlara varan görme kayıplarıyla karşılaşabiliriz.